Çocukları sağlıklı gıdaları sevdirmek için özellikle
Ailede sağlıklı beslenme alışkanlıklarını nasıl oluşturabiliriz?
aile üyeleri birlikte yemek yapma alışkanlığı en güzeli birlikte mutfağa girilerek.
Sağlıklı beslenmenin temel prensipleri nelerdir?
Sağlıklı beslenmenin temel prensibi sağlıklı ve aslında sağlıksız etiketi koyduğumuz o besinlerin dengede ve sürdürülebilir şekilde tüketilmesi.
Ailede sağlıklı beslenme alışkanlıklarını nasıl oluşturabiliriz?
Ailede sağlıklı beslenme alışkanlıklarını en güzel ebeveynlerin öncelikle sağlıklı beslenmeyi kendi hayatında benimseyip uygulamasıyla. Çünkü çocuklarımız en güzel duyduklarıyla değil gördükleriyle öğreniyor. O şekilde başlayabiliriz en güzeli.
Aile örnek teşkil edebilir.
Kesinlikle.
Aile üyelerinin birlikte yemek yapma alışkanlıkları nasıl geliştirilebilir?
Aile üyeleri birlikte yemek yapma alışkanlığı en güzeli birlikte mutfağa girilerek, mümkün olduğunca belli grupça paylaşımlar yaparak. Mesela bir grup salatayı vesaire yapıyorsa bir grup mutfağı hazırlayabilir, sofra kurabilir. Bir grup kek, kurabiye, çorba yapıyorsa bir grup farklı bir yemeği birlikte hazırlayabilir ve görev paylaşımı yapılması gerekiyor. Çünkü çocuklar da böylelikle hem görev paylaşımını öğrenmiş oluyor, hem aktif iletişim kurmuş oluyor aile bireyleriyle ve sosyalleşmiş oluyor. Hem de gerçekleştirdikleri görevleri bitirdiklerinde hem bir şeyleri başarmış hissiyle özgüvenleri de artmış oluyor. Beslenme kısmına gelecek olursak da sağlıklı besinlerin nasıl hazırlanması gerektiğini öğrenmiş oluyor bu sayede. Ve çocuklar kendi hazırladıkları besinleri tüketmeyi çok daha seviyorlar aslında. Baktığımız zaman bir kurabiye yaptıklarında bunu da ben yapmıştım diyerek önce kendi pişirmek bile isteyebiliyorlar. Bu durumda çocukları mutfağa sokmanın en büyük avantajlarından bir tanesi de aslında besin tercihlerini de olumlu yönde etkilemiş oluyor.
Çocukların yeni gıdaları denemeleri için nasıl bir yaklaşım sergilemeliyiz? Onlara sağlıklı gıdaları sevdirebilmek için neler yapabiliriz?
Çocukları sağlıklı gıdaları sevdirmek için özellikle bir besine ek gıda döneminde başlıyor zaten bu besinleri aslında tercih etmelerinin sebebi. Bu dönemde özellikle önce sebzelerle başlamalı. En büyük önerim bu. Çünkü çocuklar meyvelerle başladığı zaman o tatlı tadı aşina oluyor ve sebzeleri tüketmek istemiyor. İkinci olarak da bir besini mutlaka birkaç kez denemeli. Yani bir kez denedim yemedi, sonrasında artık yemiyor diye bir kenara bıraktığımızda çocuk o besini bir daha tercih etmiyor zaten. Çünkü biz de ısrarcı olmuyoruz. Bu durumda aralıklarla belli müddetçe denememiz gerekiyor ve besini farklı formlarda deneyebiliriz. Sağlıklı dediğimiz zaman aklımıza ilk haşlama geliyor. Mesela brokoli haşlaması, havuç haşlaması falan ama bunları biz çocuklarımıza köfte şeklinde de verebiliriz, çorba şeklinde de verebiliriz. Farklı formlarda verdiği zaman çocuk istediği tadı istediği şekilde tercih etmiş oluyor böylelikle. Mesela çocuklarımıza bir besin sevdirmek için oyunlaştırabiliriz. Televizyon ekran karşısında tükettirmeden. Mesela çocuklar oyunlaştırmayı çok severler.
Bir çorba yiyecekleri zaman dinozor çizgi filmleri izliyorsa mesela içine attığımız ekmekleri ya da içerisindeki havuç patatesleri, ha işte bak bu da dinozor yumurtaları, gel birlikte yiyelim, bunları buradan kurtaralım şeklinde yaklaştığımızda çocuklar hem hayal gücünün geliştiğini gözlemliyorlar, hem annesiyle iletişim kuruyor ve keyifli bir vakit geçirmiş oluyor. Hem de böylelikle de aslında yemek vakitleri keyifli geçtiği için yemek yemek isteyebiliyorlar. Özellikle iştahsız çocuklar da bunu deneyebilirler.
Abur cubur tüketimini azaltmak için aile içerisinde nasıl bir strateji geliştirebiliriz?
Öncelikle mümkün olduğunca eve hiç almamalı abur cuburları ve ikinci olarak da şunları öneriyorum genelde. Yemeklerden sonra ara öğünlerde bu abur cuburları verdiğimiz zaman bu sefer bir sonraki öğüne acıkmamış oluyorlar ve bir sonraki öğüne tok bir şekilde girmiş oluyorlar. Dolayısıyla bu verdiğimiz abur cuburları illaki vereceksek küçük porsiyonlarda ve ana yemeğin yanında vermeliyiz ki çocuk böylelikle hem o besini hem de o besini tüketmiş olsun.
Yasaklamak yerine böyle bir denge kurabiliriz.
Kesinlikle asla yasaklamamalı.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çünkü biz biliyoruz, aile varsa yeni bir yıl var, aile varsa gelecek var.